Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle yazım kurallarından bahsedeceğiz. İlk önce soru ekinin yazımından konuşalım. Soru ekimiz neydi arkadaşlar? Mı, mi, mu, mü, mü şeklinde dediğimiz mı soru edatından bahsedeceğiz. Peki bunu nasıl yazıyorum? Soru eki olan mı ya da mi, mu, mü değişik versiyonlarını çevirebiliyor muyum? Evet, çevirebiliyorum. Bunda bir sıkıntı yok. Ancak kendisinden önceki ya da sonraki sözcükten daima arkadaşlar nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Tamam. Bunu asla unutmayacağım. Lütfen buna dikkat edin. Nasıl yazıyormuşum? Daima ayrı yazıyormuşum arkadaşlar. Tamam. Örneklere bakalım. Dedim ki bu kitabı okudun mu? Kendisinden önceki cümle sözcük nedir arkadaşlar? Kelime okudun. Nasıl yazdım? Ayrı. Akşam yemeğine gelecek misin dediğimde misini nasıl yazıyorum? Ayrı. Çünkü bu da mı mi soru edatının bir versiyonu arkadaşlar. Ek olabiliyor değil mi? Bunda bir sıkıntı yok. Sözcükten daima ayrı yazacak. Lütfen mi, boşluk, sın, sin, sun, sün şeklinde ayrım yapmayacağım. Buna dikkat edin. Ödevlerini yapmış mıydın dedim. Nasıl yazdım? Yapmış mıydın? Ayrı. Tamam. Lütfen buna dikkat edin. Soru eki olan mı'yı, mi'yi nasıl yazıyormuşum arkadaşlar? Kendisinden önceki sözcükten ve kendisinden sonraki sözcükten daima ayrı yazıyorum. Tamam. Bunu unutmuyoruz. Gelelim D ekinin yazımına. Türkçe'de D ekini ne şekilde görüyorduk arkadaşlar? İki çeşitte karşıma geliyordu. Bir bağlaç olan D vardı, bir de ek halinde olan D vardı. Peki bağlaç olan D'yi her zaman nasıl yazıyordum arkadaşlar? Ayrı yazıyordum. Çünkü cümleden bağlaç olan D'yi çıkarttığımda herhangi bir anlatım bozukluğu olmuyordu. Bir anlam kayması söz değildi. Ancak hafif olarak bir eksiltme olabilir demiştik ama bu tamamen cümlenin anlamını bozmuyordu. Buna dikkat. Ek olan D'yi o yüzden nasıl yazıyordum? Ayrı yazıyorum. Pardon, bağlaç olan D'yi nasıl yazıyorum? Ayrı yazıyorum. Ek olan D'yi de arkadaşlar cümleden attığım zaman anlam bozulacağı için kendisinden önce gelen kelimeye bitişik yazıyorum. Tamam, bunu unutmayın. Bağlaç olan arkadaşlar ayrı, ek olan bitişik yazılacaktır. Aynı şeyi 2'de de söyleyeceğiz. Birazdan ama gelelim örneklere. Ali okula gelmedi dedim. Ali de okula gelmedi. Cümleden D yaptığımda bir anlam bozukluğu var mı? Yok. O zaman buradaki benim için nedir arkadaşlar? Bağlaç. Peki ben bunu nasıl yazmışım? Ali'den ayrı yazmışım. Tamam. Buna dikkat. Ağaçta kuşlar cıvıldıyor. Ek olan da D eki benim için TT'ye dönüşebiliyordu değil mi? Eklendiğim kelimenin durumuna göre.
Ancak bağlaç olan da de arkadaşlar ne oluyordu? Asla ta t'ye dönemiyordu. Ne diyecektim? Ek olan d için da, d, t, ta biçimi var mıydı? Vardı. Ancak bağlaç olan da asla böyle bir şey söz konusu olmayacaktı. Tamam. Şimdi ağaçta kuşlar cıvıldıyor dediğimde eki attım. Ağaç kuşlar cıvıldıyor. Cümle anlamsız değil mi? Bir mantığı yok cümlenin. Bana anlatmak istediğim şeyi ifade edebiliyor mu? Hayır, edemiyor. O zaman buradaki ta benim için ne olacaktır? Ek halinde olan da d şeklinde karşıma gelecektir. D'nin yazımı bu kadar gençler. Önemli olan bağlaç mıdır ek midir? Ayırt etmenin yolunu unutmayın. Ne dedim? Bağlaç olan D'de cümleden çıkarttığın zaman herhangi bir anlam bozulmayacak arkadaşlar. Anlamda bir eksilme olabilir ama genel olarak anlam bozulmayacak. Ekte ise çıkarttığım anda cümlede bir anlam bozukluğu olacak, bir kopukluk olacak, bir mantıksızlık olacak. O zaman nasıl yazacakmışım? Ek olduğu için bitişik, bağlaç olduğu için de ayrı yazacakmışım. Geldim ki'ye. Ki için de aynı şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Bağlaç olan ki ayrı yazılır diyeceğiz. Ek olan ki ise bitişik olarak yazılır gençler. Şimdi örneğe geldiğimizde dedim ki geldim ki bir de ne göreyim. Geldim bir de ne göreyim. Anlam bozuldu mu? Bozulmadı. O zaman benim için nedir bu? Bağlaçtır. Tamam. Cümleden attığımda anlam bozulmuyorsa benim için ne olacaktı? Bağlaç. Aynı şey D'de de K'de de geçerli arkadaşlar. Hiçbir fark yok. Benim şapkam siyah, seninki bordoydu dedim. Seninki neydi bu hatırlayın? Aslında ilgi zamiridir demek istiyorum arkadaşlar. Buradaki ki yani senin şapkan bordoydu. Bu değil mi? Buradaki ki benim neyi kapsıyor? Senin şapkan demek istiyorum. Şapka kelimesinin yerini tutuyordu değil mi? O zaman ne olacaktı o? Benim için bir ilgi zamiridir. Burada kullandığım ek halindeki olan ilgi zamiridir diyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden buraya da ek dedim genel olarak. Şimdi ki'lerle ilgili belli bir kural var. Peki bu nedir? Arkadaşlar buradaki kelimelere ayrı yazılması kuralı olması gerekirken bitişik yazdığım bazı sözcüklerim var. Bunlar nedir? Sanki, illaki, madem ki, belki, oysaki, halbuki, çünkü, meğer ki. Buradaki ki'leri arkadaşlar sözcüklerden ayrı asla yazamam. Tamam. Bunları unutmayın. Bu bizim için önemlidir. Buradaki ki'leri arkadaşlar ayrı değerlendiremem. Kelime nasıl yazılacakmış? Bitişik halde yazılacakmış. Tamam. Şimdi gelelim Büyük harfleri kullanıldığı yerlerden biraz bahsedelim. Ben büyük harfleri nerelerde kullanıyorum arkadaşlar? Cümle içinde ya da cümlenin başında. Zaten cümlenin başında her zaman ne olacaktı? Büyük harfle başlayacaktım. Peki bunun dışında bazı sözcüklerim var, bazı kurallarım var. Bunları nasıl yapıyorum? Şimdi arkadaşlar kişi adları, kişi adlarından önce veya sonra getirilen ne o? Saygı sözleri, unvanlar, lakaplar, meslek ve rütbe isimleri. Her zaman büyük harfle yazılır. Tamam. Mesela Doktor Ayşe Hanım dedim. Meslek değil mi? Mesleği doktormuş bu kadın, değil mi? Doktor Ayşe Hanım. Hanım da lakap gibi oluyor. Öyle değil mi? O zaman mesela cümle kuralım. Diyelim ki bugün annemle Doktor Ayşe Hanım ilgilendi. Nasıl yazıyormuşum bakın? Doktor Ayşe Hanım. Meslek adı değil mi? Doktor dedim, profesör dedim, öğretmen, hiç fark etmez, tamam. Saygı bildirdiğimde de bir tane örnek verelim. Sayın müdürüm dedim. Sayın müdürüm. Sayın benim için ne yapıyor arkadaşlar? Saygı bildiriyor. Tamam. Lütfen buna dikkat. Geldim ikinciye. Hayvanlara verilen isimler büyük harfle yazılır. Yani gençler demek istediğim şu. Evcil hayvanlarımıza verdiğimiz isimleri cümle içinde ya da başında hiç fark etmez büyük harfle başlatıyoruz. Mesela benim köpeğimin adı Lucky. Diyelim ki bugün Lucky hiç yemek yemedi. Cümlenin içinde nasıl başlattım arkadaşlar? L'yi büyük başlattım. Bir de başka bir örnek verelim. Bir de kedimiz olsun örnek verelim. Bir de kedimizin adı olsun. O da Boncuk. Bugün Boncuk hep uyudu dedim. Kedim uyumuş. Adı ne kedimin? Boncuk. Tamam. Nasıl yazıyormuşum? Büyük harfle yazıyorum. Buna dikkat. Geldim bir diğer kurala. Meydan, ay meydan diyorum. Mahalle, sokak, cadde, bulvar ve meydan isimleri arkadaşlar nasıl yazılıyor? Büyük harfle yazılıyor. Cümlenin içinde ya da başında hiç fark etmez. Taksim Meydanı dedim. Şeyh Şamil Mahallesi dedim. Ankara Caddesi dedim. Kırmızı Sokak dedim mesela. Örnek veriyorum. Şimdi bir tane de cümlede kullanalım arkadaşlar. Büyük kaza Ankara Caddesi Üzerinde yapılmış. Bir kaza olmuş yolda. Ben de bunu söylüyorum. Kazanın nerede yapıldığını söylüyorum. Neredeymiş o? Ankara Caddesi'nde. Nasıl yazdım cümle içinde de? Büyük harfle yazdım. Ankara'yı da caddeyi de nasıl yazdım arkadaşlar? Büyük harfle yazdım. Buna dikkat. Bir diğer özelliği nedir? Millet, boy, oymak adları büyük harfle yazılır. Nedir o? Türk, Alman, İngiliz, Fransız dedim. Fark eder mi? Fark etmez. Cümle içinde nasıl yazacakmışım? Hepsini büyük harfle başlatacakmışım arkadaşlar. Tamam. Aynı şekilde dil mezhep, dil ve lehçeleri de arkadaşlar cümle içinde de olsa her zaman büyük harfle yazacağım. Mesela nedir o? İslamiyet dedim. Türkçe, Almanca, İngilizce, Fransızca, Farsça gibi hiç fark etmez. Dilleri nasıl yazıyormuşum ya da lehçeleri büyük harfle yazacakmışım. Bunlar önemlidir, unutmayın. Geldim devlet adlarına. Arkadaşlar devlet adlarını nasıl yazıyoruz biz? Tabii ki büyük harfle yazıyoruz. Her harfini. Türkiye Cumhuriyeti dedim. T büyük, C büyük. Cümle başında ya da ortasında ya da sonunda hiç fark etmez. T büyük, C büyük. Tamam. Amerika Birleşik Devletleri dedim. A büyük, B büyük, D büyük olacak mı? Evet. Amerika'nın A'sı büyük, Birleşiğin B'si büyük, devletlerin de D'si büyük olacak. Tamam. Geldim gezegen, yıldız adları arkadaşlar büyük harfle başlar. Ancak ne zaman? Gezegen adı olarak kullanılırsa büyük harfle başlar. Gezegen adı olarak kullanılmazsa arkadaşlar cümle içinde küçük harfle yazarım. Ne demek istiyorum gezegen ve yıldız adları? Venüs, Neptün, Satürn, Dünya, Mars. Bunlar benim için nasıl olacaktır? Gezegen adını birebir olarak kullanıyorsam büyük harfle yazacağım. Eğer kullanmıyorsam arkadaşlar o zaman da küçük harfle yazacağım demek olacak. Şimdi diğer kurallarla devam edelim arkadaşlar. Gençler şimdi büyük harflerin kullanıldığı yerden 8. maddeyle devam edeceğiz. Peki neydi bu? Yer adları ve yer adlarından sonra gelen dağ, deniz, okyanus, ova gibi türden ikinci adlar nasıl yazılıyor? Büyük harfle. Yani Erciyes Dağı dedim, Ağrı Dağı dedim. D'lere dağ, yani dağ kelimesinin ilk harfi nasıl yazıyorum? D'yi büyük. Erciyes Dağı. D büyük. Ege Denizi dedim. D'yi nasıl yazıyorum? Büyük. Burdur Ovası dedim. Nasıl yazıyorum? O'yu büyük olarak yazıyorum arkadaşlar. Cümle içinde de cümle başında da olsa bu benim için değişmez bir kural. Tamam. Dağ, nehir, ova, göl, deniz, okyanus gibi. İkinci adları nasıl yazıyormuşum? Büyük yazıyormuşum. Tamam. Geldim diğer maddeye. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle yazılır arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi dediğimde T büyük, B büyük, M büyük ve M büyük olacak. Yani Türkiye'nin T'si büyük, büyük kelimesinin B'si büyük, millet kelimesinin M ünsüzü büyük, meclisi kelimesinin de M ünsüzü yine büyük harfle yazılacaktır. Türk Dil Kurumu dediğimde Türk kelimesinin T harfi büyük, dil kelimesinin D'si büyük, kurumunda K'si büyük olacak arkadaşlar. Tamam, bunlara dikkat. Geldim diğer bir örneğe. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserleri. Ne bu sanat eserleri? Tablo, heykel olur. Çoğaltabilir miyim? Evet, çoğaltırım. Bunlar arkadaşlar büyük harfle yazılırlar. Mesela Nutuk dedim. Atatürk'ün kitabıydı değil mi? Yazmış olduğu kitap nasıl yazıyorum? N büyük. Cümle içinde ya da başında hiç fark etmez. Safahat dedim. Esiften Marşımızın yazarı olan Mehmet Akif Ersoy'un şiirlerini toplamış olduğu kitaba verdiği isim nedir? Safahat. Nasıl yazıyormuşum? S büyük yazıyormuşum. Tamam. Kendi Gök Kubbemiz adlı eser. Kendinin K'si büyük, gök kelimesinin G'si büyük, kubbemiz kelimesinin K'si büyük. Bu kimin arkadaşlar? Bu da Yahya Kemal Beyatlı'nın bir şiir kitabına verdiği isimlerden bir tanesi arkadaşlar. Neymiş? Kendi Gök Kubbemiz. Gazeteye örnek verelim. Hürriyet gazetesi dedim ki H harfi büyük, Milliyet gazetesi desem M harfi büyük olacaktı gibi gibi örneklerimi çoğaltabilirim. Gelelim bir diğer hususa, nedir o? Ulusal, resmi, dini bayramlarda ve anma ve de kutlama günlerinde arkadaşlar nasıl yazılıyormuş? Her harfi büyük yazılıyormuş. Şimdi Cumhuriyet Bayramı dediğimde C büyük, B büyük. Tamam. Cumhuriyet Bayramı. Kurban Bayramı dedim K büyük, B büyük. Ramazan Bayramı deseydim yine R büyük, B büyük olacaktı. Öğretmenler Günü dedim ne? Ö büyük, G büyük. Anneler Günü dedim A büyük, G büyük. Babalar Günü dedim B büyük, G büyük gibi. Tamam. Son olarak da ne diyeceğiz arkadaşlar? Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Peki. Ne demek istiyorum? Belirli bir gün ya da ay bildirirken derken. Şimdi 29 Ekim 1923. Arkadaşlar ben bu tarihi ayını da gününü de biliyorum değil mi? Artık bu resmi. Yani bunu değiştirme gibi bir durumum söz konusu değil. Bu belirli artık. Gününü vermişim. Ayın kaçıncı günü? 29. günü. Hangi yılın 29. günü? Ekim ayının 29. günü. Yani 1923 dediğimde arkadaşlar benim için artık belirli olacak. Mesela 21 Eylül 1994 Çarşamba günü dedim. Ay büyük, belirli. Gün de büyük arkadaşlar, belli. Çarşamba. Ç'si büyük olacak, tamam mı? 21 Eylül 1994 Çarşamba günü dediğimde yalnız dikkat edin G küçük. Tamam? Bunlar önemli. 21 Eylül 1994 dediğimde Ç büyük, E büyük ancak G küçük olacak, tamam? Büyük harfle başlar dediğimiz kurallarımız arkadaşlar belli başlı olarak bunlar. Şimdi sizlerle beraber sayıların yazımına bakacağız. Sayıları nasıl yazarız arkadaşlar? Hem rakamla hem de yazıyla yazabilirim. Değil mi? Fark etmez. İki türlü de kullanabilirim. Mesela 2, 10, 20, 100. Fark eder mi? Fark etmez. Hem yazıyla yani harfle de yazabilirim, rakamla da yazabilirim arkadaşlar. Problem değil. Tamam. Sayılar eğer saat, ölçü, istatistik veri veya para tutarı gibi bu verileri içeriyorsa nasıl yazıyormuşum? Rakamla. Mesela maç 21.45'te başlamış dediğimde saat bildiriyorum değil mi? 21.45. Dikkat edin, bu kısaltmalar da söyleyeceğiz arkadaşlar noktalama işaretlerinde de ama saatle M arasında sadece nokta konur, iki nokta konmaz, buna dikkat, tamam. Nasıl yazdım? Dikkat, saati nasıl yazdım? Rakamla yazdım arkadaşlar, tamam, yazıyla yazmadım. Diğer örneğe bakalım. Ölçü bildiriyorum, metre. 350 metre sonra sağa dön dedim. Ne kadar sonra? 350 metre sonra. Rakamla yazabilirim. Fark etmez. Arabasını 175 bin liraya sattı dedim. Büyük bir rakam aslında bu değil mi? Bunu bu şekilde de yazabilirim arkadaşlar. Tamam, nasıl yazıyormuş? Rakamla. Bunlara dikkat. Bir diğer örnek. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar nasıl yazılıyormuş arkadaşlar? Ayrı. Yani 25 dedim, örnek veriyorum. Tamam, şunu şu şekilde yazıyoruz ama yazıyla yazdığımda nasıl yazmam gerekiyormuş? 25. Yani şöyle bitişik falan yazmıyorum. Tamam mı? Bu bir birleşik kelime değil. Lütfen buna dikkat. Askerliği 165 gün sonra bitiyormuş dedim. Sayı ne? 165 aslında değil mi? Nasıl yazdım? 165. Tamam. Buna dikkat. Ben kelimeleri nerede bitişik yazarım? Çek ve senetlerde arkadaşlar. Bu da herhangi bir şekilde illegal, yani yasal olmayan bir işlem yapılmasın diye, bir dolandırıcılık olmasın diye başkası gelip benim vermiş olduğum fiyatı arttırmasın diye. Tamam. Şimdi 175 dedim. 175 lira olsun örnek veriyorum. Nasıl yazmışım? Bitişik yazmışım. Tamam. Yani aslında aynı sayıdan bahsediyorum. Ama çek ve senetlerde arkadaşlar normalde ayrı yazmam gereken sayıları bitişik şekilde yazıyorum. Tamam. Ve nasıl yazıyormuşum arkadaşlar? Rakamla mı yazıyla mı? Yazıyla, yani harfle yazıyorum. Tamam. Buraya dikkat. Geldim bir diğer özelliğe. 4 veya 4'ten daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi için arkadaşlar ne gibi bunlar? Bin, milyon, milyar, trilyon, katrilyon gibi sayıları yazması çok zor değil mi rakamla? Açacaksın sıfırları sıfırları, yani okurken kafa karıştırıyor. Bu karışıklığa sebep olmamak için arkadaşlar harfle yazılabilirler. Mesela Milli Piyango talihlileri 3 milyon kazanmış.
3'ü arkadaşlar normal rakamla yazdım. Tamam ama milyonu yazmak çok uzun sürecek. Ve yanlış yazabilirim. Okuyan da yanlış okuyabilir. Bu sebeple arkadaşlar milyonun rakamla yazmadım da harflerle yani yazıyla yazmış oldum. Tamam. Geldim bir diğer kuralıma. Üleştirme sayıları arkadaşlar daima yazıyla yazılır. Lütfen buna dikkat. Sıfatlarda ne gördüm ben? Üleştirme sayı sıfatı dedik. Üleştirme sayı sıfatlarında ben size söylemiştim ki asla ve asla rakamla yazamazsınız. Öyle tırnaklı mırnaklı bir şeyler yok. Nasıl yazıyormuşum? Torunlarına dörder ceviz ver dedim. Dörder yani gelip de şöyle yazmayacağım. Tamam, böyle bir kullanım yanlış arkadaşlar. Bildiğiniz yazıyla yazacağım. Dörder diyeceğim. Biz daha onar onar saymayı öğrendik. Biliyoruz dedim. Onar onar gelince böyle yazmayacağım arkadaşlar. Ama böyle kullanımlar yanlıştır. Biz daha onar onar saymayı biliyoruz, öğrendik. Artık cümleyi değiştirebilirim. Tamam. Üleştirme sayıları nasıl yazıyormuş? Yazıyla. Yani ar, er, şar, şer ekiyle yapmış olduğum kelimeleri, sayıları söylerken nasıl yazıyorum arkadaşlar? Yazıyla yazıyorum. Tamam, lütfen unutmayın. Geldim sayılardaki kuralının yedincisine. Sıra sayıları arkadaşlar hem rakamla hem de yazıyla yazılabilir. Yani şuradaki mantığı unutacağım ve diyeceğim ki arkadaşlar mesela sınavda 5. olmuş. Incı inci ekimle yapıyordum değil mi sıra sayıları? Incı inci uncu uncu artık sayının kelimenin durumuna göre değiştirebiliyordum ekimi. Peki sınavda 5.'yi böyle yazabilirim arkadaşlar. Bildiğiniz sınavda 5.'yi bu şekilde yazabilirim. Bir de noktalama işaretlerini de söyleyeceğim arkadaşlar. Sayıdan sonra gelen nokta ıncı inci yani sıra sayı anlamını verir ve de sınavda 5. olmuş diye bu şekilde gösterebilirim. Yani hem rakamla hem de yazıyla yazılabilir diyeceğim arkadaşlar sıra sayıları için. Tamam. Son olarak da matematikten de biliyorsunuz arkadaşlar. Ancak burada da tekrardan bahsedelim. Kesirli olanları, kesirli sayıları biz nasıl ne yapıyoruz? Virgülle gösteriyoruz. Mesela ablama 5,5 lira verdim dedim. 55 lira 10. Aslı budur değil mi? 5,5 lira verdim dedim. Kesirli hali bu. Nasıl gösterdim? 5'ten 10'da 5. Okunuşu da bu olmuş olacak, tamam? Ne yapıyormuşum? Bunda da arkadaşlar ondalıklı kesirli dediğimde de araya virgül koyarak yazıyormuşum. Sayıların yazımı ve büyük harfle kullandığım kelimelerin yazımı bu şekilde arkadaşlar. Diğer yazım kurallarıyla sizlerle devam edeceğiz.